Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce küçük bir açıklamada bulunayım. Daha sonra videoya başlayalım. Arkadaşlar biz e, bu kanalı iki bayan matematik öğretmeni olarak yönetiyoruz. Diğer bayan hocamız gerek soru çözüm videolarıyla, gerek konu anlatım videolarıyla, gerekse sizin için faydalı olabileceğini düşündüğü içerikteki videoları çekerek bu zorlu süreçte elinden geldiğince size yardımcı olmaya çalışıyor. Biz de birlikte bu süreçte motivasyon videoları çekmeye çalışacağız arkadaşlar. Umarım faydalı ve güzel içerikli videolar olur. Çünkü sizin gireceğiniz sınavda sadece çalışmak önemli değil arkadaşlar. Ekstra o sınava yüksek motivasyon ve kendinize güvenerek girerseniz o sınavdan istediğinizi alıp hedeflerinize ulaşırsınız. Umarım hepiniz hedeflerinize ulaşırsınız arkadaşlar. Bu yolculuğunuz, yolculuğunuzda bir nebze de olsa size yardımcı olursak biz de çok mutlu oluruz. O zaman videoya geçelim arkadaşlar. Geçmeden önce küçük bir sözle başlayalım. Mesele başarı ise motivasyon her şeydir. Bu çok doğru arkadaşlar. Eğer siz de o sınavda başarılı olmak istiyorsanız motivasyonunuz çok önemli arkadaşlar. Motivasyonunuzu yüksek tutmaya çalışın. Bu zorlu süreçte ne olursa olsun e, olumlu bakmaya çalışın arkadaşlar. Bu sizin motivasyonunuzu yükseltecektir. Umarım başarırsınız. Ve tabii ki bu süreçte pes etmeden çalışırsanız e, hedefinize ulaşırsınız arkadaşlar. Çünkü birçok rakibiniz pes, et, e, pes etti arkadaşlar. Bazıları ise son ayların vereceği yorgunluktan dolayı son aylarda çalışmalarını yavaşlatabilir. Eğer siz de bu süreçte pes etmeden azimli bir şekilde ve düzenli bir şekilde çalışırsanız arkadaşlar o sınava girip istediğinizi alıp e, hedeflerinize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir de sizle konuşmak istediğim konuya gelelim. Arkadaşlar canlı derslerle ilgili, ilgili sizle düşüncelerimi paylaşmak istiyorum. Çünkü çok fazla mesaj geliyor. Hocam canlı derslerimiz çok fazla. Hocam canlı derslerimiz verimsiz geçiyor diye. Ben canlı dersler hakkındaki fikirlerimi söyleyeceğim arkadaşlar. Bazı arkadaşlarınıza bu canlı derslere katılın, bazılarınıza ise katılmayın diyeceğim. Bunlar kim? Başlayalım, görelim. Arkadaşlar kendi kendine ders çalışmayı başarabilen öğrenciler, kendi kendini disiplin edebilen, dizginleyebilen öğrenciler bazı canlı derslerine katılmasınlar. Bunlar hangisi olacak? Bu arkadaşların konularını üç farklı gruba ayıracak olursak çok iyi bildikleri konular, orta bildikleri konular ve hiç bilmedikleri konular olarak sınıflandıracak olursak çok iyi bildikleri konuların canlı yayın derslerine katılmayıp o sürede, o zaman diliminde hiç bilmedikleri konuları çalışsınlar konu anlatım olarak. Bu hiç bilmedikleri konular hangisi arkadaşlar? Denemelerinizde mesela karşınıza çıkan sorular var. İşte mesela geçtiğiniz sorular var. Bu soru benim çok zamanımı alır. Ya da bu soruyu ben çözemem dediğiniz konular varsa arkadaşlar bu süre diliminde canlı derslere katılmak yerine bu konuları konu anlatım olarak çalışıp konuyu pekiştirip daha sonra soru çözerek bu konuyu ortadan kaldırabilirsiniz arkadaşlar. Bir diğer konularınız, orta bildiğiniz konular ise Bunların da canlı yayın dersine katılmayın arkadaşlar. Bu süre içinde de canlı derslere katılmak yerine, yani canlı derse katılıp o konuyu te- yine tekrar etmek yerine bu sürede test kitabınızı alıp soru çözerek, o konuyla ilgili soru çözerek tekrar yapabilirsiniz arkadaşlar. Daha güzel bir tekrar olacak. Çünkü arkadaşlar test çözerek hem konunuzu tekrarlarsınız hem de soru çözüm sayısınızı arttırarak motivasyonunuzu yükseltebilirsiniz. Dolayısıyla o süre içinde canlı derse katılmak yerine soru çözerseniz arkadaşlar daha faydalı olur. Hem motivasyonunuzu yükseltmiş olursunuz hem de daha güzel e, tekrar etmiş olursunuz o konuyu. Bir de hiç bilmediğiniz konudan canlı yayın derslerine katılın arkadaşlar. Neden mi? Çünkü arkadaşlar e, o konuyu yapamamanın sebebi o konunun zor olmasından ziyade o konuya olan ön yargınız. Bunu kırmak için de o konuyu bildiğiniz bir hocadan e, öğrenip ne kadar sanal ortam da olsa arkadaşlarla birlikte, arkadaşlarınızla birlikte o konuyu öğrenirseniz o konuyu, o konuya karşı hem ön yargılarınızı kırarsınız hem de güzel bir temel oluşturup daha sonra e, o konuyu sadece o canlı yayına katılıp e, bitirmeyip daha sonra konuyu kendi kendiniz çalışın. Bunu gerek konu anlatım kitaplarıyla gerekse M E B kitaplarını ve e, M E B kitaplarını kesinlikle öneriyorum arkadaşlar. Çünkü çalıştığınız konuyu e, M E B kitaplarına da bir göz gezdirin. Acaba nasıl sormuşlar, hangi soruları sormuşlar incelerseniz sizin için faydalı olur arkadaşlar. Ya da e, YouTube'daki konu anlatım videolarından da yararlanıp konuyu pekiştirip daha sonra soru çözerek bu e, konularınızı halledebilirsiniz. Kendi kendine ders çalışabilen arkadaşlarımız canlı yayın derslerini bu şekilde verimli yapabilirler. Benim canlı yayın dersleri hakkındaki düşüncelerim bunlar. Bir de kendi kendine ders çalışmayı başaramayan öğrenciler var arkadaşlar. Bu öğrenciler kesinlikle canlı yayın yayınlarına katılsınlar. Çünkü o canlı yayınlara katılmayıp da zamanını boş harcayacaklarını canlı yayınlarına katılıp orada edindikleri bir bilgiyle sınav esnasında bir soru çözebilirler arkadaşlar. Hem canlı yayına katılıp soru çözebilirler, hem canlı yayına derslerinize katılıp vicdanınızı rahatlatı, rahatlatabilirsiniz. Bu şekilde de motivasyonunuzu yükseltebilirsiniz. Çünkü hiç ders çalışmamaktansa en azından gün boyunca canlı yayın derslerinize katılıp çalışmış oluyorsunuz. Ne kadar verimsiz olursa, ne kadar çok olsa da bir şey olmaz arkadaşlar. Katılın. Canlı yayın dersleri hakkındaki e, düşüncelerim bunlar da arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.